Ulan bu adam ne yapmaya çalışıyor? Bu kumarhaneyi benim başıma yıkacak lan. Önce işte Şevko'yu vuruyor, sonra Meral'i vuruyor. Bu adam beni delirtecek, delirtecek.
Ne yapmamı emrediyorsun abi?
Söyle o Polat'ı bir daha bizim sesini aramızda. Gözün görmesin onu. Sıcak yere ölecek ulan bu o Polat. Ah. Bu kolumun acısını o Polat'tan çıkaracağım. Öyle bir çıkaracağım ki.
Emir.
Nevzat, tüm adamları topla. Polat'ın nerede oturduğu, nerede kaldığı yer varsa hepsini teker teker basacağız. O Polat sağ kalmayacak, kalmayacak.
Patron, Polat'ın mekanına gelmiş.
Yürü. Hadi hadi hadi. Nevzat, adamları söyle dışarıda beklesinler. Biz içeri sessiz sessiz sızalım. Gel. Şuraya gir Nevzat. Şimdi ödeşeceğiz Polat için. Nevzat, sen üst kata bak. Ben dışarı çıkıyorum Nevzat, siz o iti bulun.
Tamam. Biz aşağıya mı? Bunun adamları benim evime baskın atmış ha.
Patron burayı aramamızı söyledi. Acaba nerede bu Polat? Allah Allah. Önder Allah Allah. Ah, ah! Ah, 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 ah. Öldür onu.
Hemen buradan kaçmalıyım yoksa Şevko'yla Nevzat beni öldürecek.